Merhaba, umarım hepiniz iyisiniz. Ee, herkeste biraz endişe ve kaygı görüyorum. Haklı olarak bende de var. Ee, değişen sistem ve dünyanın, belki de değişmek üzere olan dünyanın şu anda içinde bulunduğu kaos e, hepimizi endişelendiriyor ve kaygılandırıyor. Dolayısıyla değiştiremediğimiz şeylere karşı seyirci kalıyoruz. Bunun içinde böyle ruhunuz, benliğiniz, bütün hücreleriniz acı çekeceğine uyumlanmaya çalışıyoruz. Bir şeyleri değiştiremediğimiz zaman, elimizde olmadığı zaman kendimizi değiştirmeye çalışıyoruz. En basit, en kısa yol bu. Kendini değiştiremeyip bir başkasını veya olayları değiştirmek çok çok daha zor, hatta imkansız. İnsan ancak değiştirebilirse kendini değiştirebilir. Bu mümkün mü? Tabii ki mümkün. Bu kadar zamandır nöro dönüşüm, nöro dönüşüm dedim. Evet, şimdi bomba gibi bir haber. Nöro dönüşüm aslında bu zihinde sıfır dokuz yaş, hadi uzatıyoruz on iki yaşa kadar atılan bu kayıtlarla sizin bir yazılımınız, sürümünüz oluşuyor. Benim düşüncelerim dediğimiz şey, korkularımız, kaygılarımız, sevdiğimiz, sevmediğimiz şeyler, endişelerimiz hep buradaki kayıtlarla oluşuyor. Buradaki kayıtları değiştirebiliyoruz. Tamam, değiştirdik diyelim ki. Daha sonra ne diyoruz? Kaslarımız anıları tutar, biriktirir. Kasların hafızası vardır. Dolayısıyla hareketle de belli duyguları bıraktığımız zaman, belli duyguları fiziksel olarak çalıştığımız zaman kaslarımız üzerinde hayatımızın akışında ciddi anlamda değişimler oluyor. Şöyle ki örnek verebilirim. Danışanlarım mesela iş yerinde tolere edemedikleri, sıkıntı çektikleri, tahammül edemedikleri bir sürü olay yaşarken fiziksel değişimleriyle beraber artık onları da tolere etmeye başlıyorlar. Tabii ki bunun içinde e, iradi düşünce var. Belli sistemde düşünüyorlar. Yani eskiden düşündüğü düşünceleri aklına geldiğinde sürekli olarak değiştirmeye çalışıyor. Peki bunun daha derini, belki kişi farkında değil veya bunu kabul edemiyor veya ciddi korkusu var, bırakamıyor bu durumu da. İşte bağımlı kişilik yapıları olabiliyor, işte sorumluluklarım var diyor, onu bırakamam diyor. Oysa biz öldüğümüz zaman da bu dünya devam edecek, yani batacak falan değil ya da e, sizin sorumlu olduğunuz insanlar yok olacak değil siz öldünüz diye, değil mi? Böyle bir şey yok. Fakat nedense bunu böyle hissediyoruz. Hepimizde böyle bir kaygı, endişe var. Tabii bunun kişilere göre sınırları var. Herkes de farklı e, sınırda, e, farklı dozlarda, farklı miktarlarda seyrediyor. Ne zamanki hayatımızla ilgili problemler yaşıyoruz, vücudumuzu, fizik bedenimizi hastalandırıyoruz, e, tıkanıklıklar yaşamaya başlıyoruz. O kısım bizi ilgilendiriyor. E, ve ortopedik rahatsızlıklar biliyorsunuz duygulanımlarımızla, yani o bilinç altındaki zihnimizdeki e, gelen şeylerle değil aslında, bilinç altındaki düşüncelerimizle beraber, bilinç altından e, o kayıtlarla diyeyim, düşünce demeyeyim ona, o kayıtlarla gelen sıkıntılarla biz bunu zaman içinde uzunca bir süre tekrar eden bu yapıyla beraber, e, bu duygulanımlarla beraber e, rahatsızlanıyoruz. Bunları değiştirmenin yolu bomba yol, en güzel yol, hipnoz. Bilinçaltınızı bir güzel yeniden e, özgürleştirebiliyoruz. Evet, yeniden yapılandırabiliyoruz. Fakat bunu bırakıyor muyuz bu şekilde? Hayır. Akabine ne yapıyoruz? Ee, anıları tutan, hafızası olan kas sistemi üzerinde de çalışıyoruz. Ve dolayısıyla daha iyi e, tolere eden, artık e, kendiyle daha fazla barışık, kendine daha çok güvenen, daha mutlu, rahatsızlıklarını aşan, ağrılarından, sancılarından, sıkıntılarından kurtulan, vücudunu adeta bir e, kağıt bez bebek gibi e, görüp işte sürekli omuzum, kalçam, dizim, benim boynumda da var, elimde de var, işte gastrit de var falan diyorsanız, eğer sürekli bunlardan bahsediyorsanız ve gerçekten bunlar varsa, boyun fıtığım var, o zaman bir şeyler fiziksel değil, başka yerde bir şeyler yanlış gidiyor. Düşünce yapımızda, bilinçaltımızdaki kayıtlar, düşünce yapımızda bize iyi gelmeyen, bırakmamız gereken bir sürü şey var demektir. Bir de ne? Bunun içine numerolojiyi kattığımı daha evvel de söylemiştim. Bu sene neyi deneyimlemeniz gerekiyorsa, ne yapmanız gerekiyorsa negatifine düşmeden pozitifte bunu da uygulamak gerekiyor. Evet. Eğer yapmamız gerekenleri yapmamız gereken zamanda yaparsak, uyumlanabilirsek, sistem içinde tümüyle uyumlanabilirsek daha sağlıklı yaşamamız, daha mutlu, daha uyumlu yaşamamız mümkün. Hele ki şu önümüzde değişen dünyada, gelişen olaylar çerçevesinde çok daha fazla e, güçlü olmaya, güçlü derken güçlülük sert, e, dik duruş değil, aksine uyumlanarak devam etmeye ihtiyacımız var. Ve onun için Zihin ve beden beraber ele alıyorum. Yakında akademik olarak e, bunun çalışmalarını e, yapacağım. Bununla ilgili e, eğitimler vermeye başlayacağım. E, çok daha fazla insanın faydalanmasını istiyorum. Çünkü bu sistem muhteşem bir sistem. Hepimizin ihtiyacı var buna. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.